Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Dualmine'daki en son gelişmeleri aktarmak istiyorum. Sürekli arkadaşlar Dualmine ile alakalı video çekmekten gerçekten sıkıldım. Ama çok önemli gelişmeler var. Bunları size aktarmak zorundayım. Bunun için video yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kullanan arkadaşlarım sonuna kadar izlesin. Videomuzda arkadaşlar kendi yorumlarımı sizlere aktaracağım. Tabii ki herkesin kendine göre bir plan olabilir. Ona göre hareket edin. Ama beni dinlerseniz daha mantıklı olacağını siz de göreceksiniz birazdan. Arkadaşlar 2017 yılından beri aktif olan bir şirket, 2017'nin sonlarına doğru çıktık yanılmıyorsam. Sorunsuz bir şekilde şu 1,5 ay öncesine kadar ödemelerimizi alıyorduk. Sıkıntı yaşamıyorduk. Ama sistem arkadaşlar 1,5 aydır sorunlar çıkarmaya başladı. Bu sorunlar neler? Bakın yaşamayan yoktur. Birincisi arkadaşlar yatırım sorunu. Yatırım yapıyorsunuz, 10 gün geçmesine rağmen yatırımı geçmeyenler vardı sisteme. Ödemeler arkadaşlar, ödeme sorunu vardı. Normalde ödemeler 4 gün içinde diyorlardı ama 6 gün, 7 gün, 10 gün geçen arkadaşlarım vardı ve ödemeleri yapmıyorlardı. Bu sorun var. Onun harici arkadaşlar başka sorun var mıydı? Yoktu. Hatta güzel şeyler de oldu. Ethereum Classic'i eklediler. Bitcoin Gold'u eklediler ankette ve arkadaşlar Ethereum hızlarını Ethereum Classic'e dönüştüreceklerini söylediler zamanı gelince. Bunlar bizi çok sevindirmişti. Video hazırlamıştık ama bu arkadaşlar gelişmeler benlik bir durum değil. Ben size o anı anlatmıştım güzel gelişme diye ama şu an farklı bir durum var. Dediğim gibi yatırımlarda ve ödemelerde sıkıntılar var dedik. Şimdi arkadaşlar burada hiç başka bir yerlere bakmayalım. YouTube kanalına falan bahsetmeyeceğim. Size burada her şeyi anlatayım tek tek. Şimdi neler yapmamız gerekecek onları da söyleyeceğim. Dualmine, Bitcoin ve Ethereum madenciliğiyle başlamıştı. Sonra arkadaşlar birçok kripto para eklediler. Bunları size bir göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. Bitcoin, Ethereum vardı zaten. Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, Dogecoin, Zcash, Monero, Ethereum Classic ve Bitcoin Gold. Cryptonis arkadaşlar CRT diye geçiyor. Kendi kripto paraları. Bir borsaya girmedi. Ben arkadaşlar 1,5 yıl önce, belki bir yıl önce adamlara mail attım ne zaman girecek diye. Bana 2020 yılı dediler ama 2020 yılı bitmek üzere girmedi borsaya. Ama bunu şey olarak karşı düşünmeyin. Bakın 2020 yılında girecek söz verdiler, neden girmedi diye düşünmeyin. Arkadaşlar çok büyük borsalar bile bazen söz verdikleri tarihlerde bir şeyleri yapamıyorlar. O yüzden beklemede kalacağım. Şimdi isterseniz bir sisteme girelim. Neler değişti? Hepsini tek tek hesabım üzerinden sizlere anlatayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an sisteme giriş yaptık. Sistemle ilgili birkaç bilgi daha vereyim. Arkadaşlar ilk çıktığı zamanlar paketler 1 yıllıktı. Sonra 2 yıla çıkarttılar. Bunları bize sormadan yaptılar arkadaşlar. Bir anda böyle paketleri 2 yılda olup diye biraz karları düşürdüler ay bazında ama 2 yıla yayıldığı zaman iyi kar veriyordu. Bunlar oldu arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Bakın hesap yapıyor adamlar arkadaşlar. Normalde ana para 5 ay, 5,5 ay gibi gözüküyor. 5 ayda çıkıyor gibi gözüküyor. Ama ana para 5 ayda çıkmıyor, onu söyleyeyim. 7 ayda, 6,5-7 ayda çıkıyor. Yani günlük kar oranı %0,7. Yani ben burada şu noktaya sizlere değineyim. Bazen arkadaşlar %1'lik sistem tanıtıyorum. Herkes burun kıvırıyor. Yakında birkaç tane sağlam sistem gelecek. Sağlam olduğunu düşündüğüm. %1 kar veren %1.1. %0.7'ye herkes arkadaşlar yatırım yaptı ama %1'leri beğenmiyoruz. Dualmine'in kar oranı çok yüksek değil. Onu açık bir şekilde belirteyim sizlere. Evet, gelelim şimdi arkadaşlar soruna. Adamlar bir açıklama yayınladı arkadaşlar. Ve bu açıklama neydi? Şimdi kendi hesabıma girdim ama arkadaşlar burada duyurular yok. Benim yan hesabım var. Arkadaşımın hesabı daha doğrusu. Bir oraya giriş yapayım ben. Onun üzerinden anlatayım. Çünkü duyurular vardı, hatırlayın. Onları göremiyorum şu an. Sizin ekranınızda vardır. Hemen şöyle bir çıkış yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sisteme giriş sağladım. Bakın burada duyurular var. Şimdi şu alttaki duyuruyu kapatalım. Çarpı 7. Bu gereksiz bizim için. İki tane duyuru var. Bunların üzerinden anlatalım. Burada görüyorsunuz benim arkadaşımın hesabını. Onun hesabı üzerinden anlatayım sizlere şimdi. Şimdi arkadaşlar bir Türkçe'ye çevirelim istiyorsanız. En büyük sorun, okuyacağım, sıkılmadan dinleyin arkadaşlar. Yorumlayacağım aralarda da. Küçük miktarların jeton sayısıyla çarpıldığı günlük birçok ödemeydi. Birçok ödeme yaptıklarından bahsetmiş. El ile gönderemediğimiz bir noktaya geldik. Yani manuel yapamadığımız noktaya geldik diyor. Yani çok ödeme, birçok insanın ödemesi yapılmıyor. Burası birazcık saçma olmuş. Bakın ben eleştirerek gideceğim. Benim ödemem 2-3 ödemem gelmedi. Birçok arkadaşımın gelmedi. El ile gönderemediğimiz bir nokta değil. Bir arkadaşımız mail atmış. Bu gerçek arkadaşlar. Uydurma değil. Neden ödemeler yapılmıyor diye. Denk gelmiş adamlar yazmış. Ve verdikleri cevabı size söyleyeyim. Bitcoin çok yüksek. Bu fiyattayken ödeyemeyiz. Gelen paraları insanlara ödüyoruz. Yani biri yatırım yaparsa ondan gelen parayı insanlara ödüyoruz tarzında bir cevap vermişler. Adamlar bilerek arkadaşlar ödemeleri yapmıyorlar. Şöyle örnek verelim bir de. Bakın Bitcoin 8000 dolardayken buraya tonla yatırım geldi. Ve arkadaşlar burada ödemeler dolar bazlı yapılıyor. Mesela sizin karınız dolar bazıyla yapılıyor. O günkü kura bakılıp. Mesela siz 8000 dolardayken 2000 dolar yatırım yaptınız. 2 yılda arkadaşlar 10.000 dolar alıyorsunuz. Şu anki kurdan size 10.000 dolar veriyor. Adamlar yani karda oluyor. Çünkü Bitcoin şu an 18-19 bin dolara doğru gidiyor arkadaşlar. Adamlar oturdukları yerden sizin yatırımınızın belki karınızın yarısından çoğunu çıkarttı. Ama adamlar bekletiyor. Çünkü bundan kar elde edecekler arkadaşlar. Adamlar böyle bir şey yapıyorlar.
Bu da gecikmelere ve hatalara neden oldu. Hata ve gecikme olduğunu söylüyorlar. Sonunda bugün sorunu çözdük ve şu andan itibaren tüm ödemeler CRT olarak olacak. Yani ne diyor arkadaşlar? Senin diyor bakın. Senin diyor Ethereum'un mu birikti diyor. Dash'in mi birikti diyor. Bitcoin Cash'in mi veya LTC'nin mi? Ben bunları bu şekilde ödemem. Sen bunları CRT'ye çevir, CRT olarak çek. CRT'yi çekeriz. Sıkıntı yok arkadaşlar ama CRT maalesef hiçbir borsada yok. Hiçbir borsada yok ama ne diyorlar? Birazcık daha okuyalım. Anlaşılmayan bir yeri yoktur. Tüm paramızı bire dönüştürebilir. Bakın tüm paranızı CRT'ye dönüştürün diyor. Dediğimi destekliyor ve aynı anda ödeme yapabilirsiniz. CRT olarak çekim nasıl yapılacak? Bunu anlatacağım. Zaten videonun başında dedim, sonuna kadar dikkatli izlememiz gerekiyor. CRT olarak isteyen çekebilir ama ben arkadaşlar CRT olarak çekmeyeceğim, açık konuşayım. Neden? İlerleyen kısımlarda göreceğiz. Adamlar şunu diyor, hatta önden söyleyeyim. Eğer diyor bu CRT ile ödeme sistemi hoşunuza gitmezse diyor arkadaşlar eski sisteme dönebiliriz. Yani bozulmadan önceki sistem diyeyim. O yüzden ben burada kesinlikle CRT'ye dönüşüm yapmamanızı tavsiye ediyorum. Ben yine de göstereceğim dönüşümü nasıl çekildiğini CRT olarak ama kesinlikle dönüştürmeyin arkadaşlar. Yani biz yapmayalım ve bir tavsiyem olacak videonun ilerleyen kısımlarında. Arkadaşlar herkes mail atsın adamlara. Ne yazsın mailde? Eski sistemi istiyoruz. Biz bu sistemden memnun değiliz. Türk kullanıcılar olarak büyük bir ekip olarak girdik. Bu tarz mesajlar atın arkadaşlar. Adamlara mailler atın. Bıktıralım, anladınız mı? Ben bu sistemi gerçekten beğenmedim, onu söyleyeyim. Olumlu yönleri de olabilir. Onlara da değineceğim. 7 günde bir daha büyük bir miktar ödeyebilirsiniz. Yani istediğiniz kadar çekebilirsiniz diyor. Tabii çektirirler arkadaşlar. CRT bunların dağıttığı, ceplerinden kuruş çıkmadan dağıttıkları bir airdrop şu an. Airdrop gibi düşünün. Herhangi bir borsada yok. Airdrop şu an. Küçük ödemelerden kaçınmak için minimum diyor 100 dolarlık CRT arkadaşlar gönderebilirsiniz. CRT yaklaşık 0.9 dolar. Yani 120-130 tane CRT atarsanız hesabınıza düşer diyor. Daha ufak azını göndermeyin diyor. Aralık ayında borsada CRT ticareti yapmak mümkün olacak. Bakın Kasım ayındayız. Aralıkta borsaya gireceğini söylüyor. Şimdi ben size olası senaryoları söyleyeyim. Şu an 0.9'da gözüküyor kurda. Kendi sistemleri içinde. Ama borsada yok şu an. Arkadaşlar iyi borsalara girerse gerçekten güzel bir fiyattan girebilir. İyi bir borsaya girerse zaten fiyatı yüksek olur ve yüksekten satıp zarar etmeyiz. Bakın açık konuşayım. 1 dolardan yükseğe satarız belki ama gidip dandirik arkadaşlar kıytırık borsalara girerse zarar ederiz, onu söyleyeyim. Zarar etmemek de aslında insanların elinde. Nasıl etmezler arkadaşlar? Herkes yüksekten koyar. Yeni yatırımcı da gelir yüksekten arkadaşlar alıp yatırım yapar. O zaman zarar etmesin ama genelde kötü borsalara girdiği zaman fiyat düşüyor arkadaşlar. Ve şöyle bir şey olacak. Çoğu kişi, bakın ben sizi bilgilendiriyorum bu işlerle uğraştığımız için, bilmeyen insanlar şunu yapacak. CRT'ye dönüştürecek, elinden çıksın diye arkadaşlar. Mesela biri birden koydu 1 dolardan tanesini.
Diğeri gelecek 0.9'dan, böyle koya koya fiyatı mecburen düşürecekler. Maalesef arkadaşlar bu olaylar borsalarda çok oluyor, fiyat düşme olayı. Ticaret yapmak mümkün olacak. Başka arkadaşlar bakalım. Ne zaman ve kaç kripton satacağınıza siz karar vereceksiniz borsada yani. Ödemeler en fazla 24 saat içinde işlenecektir diyor. Öncelikle herkesin başa çıkabileceğinden emin olmalıyız. Değilse eski ödeme yöntemine geri dönmeyi düşüneceğiz. Düşünüyorlarsa yapmazlar gibi. Ben şunu çözemedim yani sürekli güncelleme yapıyorlar arkadaşlar. Sayfayı bir açıyorum aynı. Hiçbir güncelleme görmüyorum yani. Uzun bir, mesela bir gün iki gün boyunca güncelleme sürüyor. Açıyorsunuz ödeme düzeldi diyor ama düzeldiğiyle alakalı da bir şey görmüyoruz. Başarılı bir CRT ödemesi oluşturmak için profil bölümünüze, bakın burası önemli. Profil bölümünüze girip Ethereum ERC20 cüzdan adresinizi yapıştırın diyor. Şimdi burası ne demek? Bunu göstereceğim sizlere. ERC20 cüzdanını anlatacağım resimler üzerinden. Eklemeniz gerekiyor. Gerçekten basit bir MetaMask cüzdanı. Ben MetaMask kullanmıyorum arkadaşlar. Trust Wallet kullanıyorum. Trust Wallet'ı tavsiye ediyorum. Trust Wallet'ın linkini videonun altına koyarız. Bir cüzdan arkadaşlar Trust Wallet ERC20 tabanlı. Onu belirtelim. Herhangi bir sorun yaşarsanız lütfen bize bildirin. Bildirelim, dönmeyin. Bildire bildire arkadaşlar gerçekten gına geldi. Soru sistemimizi de güncelledik ve sorunda daha hızlı yanıt verebilmek için daha fazla kişiyi destek ekibine taşıdık. Yakında kontrol paneli yenilenecek, yani görünüm yenilenecek ve daha fazla iyileştirme olacak. Hastanız, anlayışınız için teşekkürler. Hala en iyi kripto para şirketi olmak için çalışıyoruz ve olacağız. Desteğin için teşekkürler. Yakında kontrol paneli yenilenecek ve daha fazla iyileştirme gelecek. Aynılarını yazmışlar arkadaşlar. Bunları söyledik. Şimdi arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim. Bu ERC20 ne demek? Bakın Trust Wallet, hemen göstereyim size Trust Wallet'ı bir saniye. Evet arkadaşlar, Trust Wallet cüzdanı bu. Bunu telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Bu şu an en güvenilir cüzdanlardan biri. Binance'la arkadaşlar ortak çalışıyor. İçinde paralarınızı rahatlıkla saklarsınız ama sisteme kayıt olurken size 12 tane arkadaşlar gizli kelime veriyor. Bu gizli kelimeleri kaybetmeyin. Yani arkadaşlar gerekirse boynunuza asın eğer para saklayacaksanız. Çünkü cüzdanınızı başka bir telefondan giriş yaparken gizli kelimeleri girerseniz kaldığı yerden cüzdan devam eder. Ama kaybederseniz kesinlikle bir daha giriş yapamazsınız. Bunu da söyleyelim. Bu Trust Wallet'ın içinde arkadaşlar şimdi ERC20 cüzdan adresi var. Diyeceksiniz ki ERC20 cüzdan adresi nedir arkadaşlar Ethereum tabanlı? Hemen onu da şöyle söyleyeyim. Trust Wallet'a girdikten sonra arkadaşlar şurada bir resim açmıştım. Hemen resimler üzerinden Bakın resimler üzerinden. Şurada <laughs> resimler var arkadaşlar birbirimize attığımız. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın Trust Wallet'a girdiniz. ERC20 cüzdan adresini bilmeyen arkadaşlar bakın benim videoları izlerse sonuna kadar bunu bilir. Ethereum cüzdanı, Ethereum var burada arkadaşlar cüzdanın içinde. Ethereum'a girip burada bakın al var. Dikkat edin. Al'a tıklayıp arkadaşlar üzerine tıklayıp önce Ethereum'un al'a tıklayıp arkadaşlar daha sonra şu adresi görüyor musunuz arkadaşlar? Bende OX ile başlıyor bu şekilde. Bu adres sizin ERC20 cüzdan adresiniz Ethereum tabanlı. Yani sizden bir sistem ERC20 cüzdan adresi isterse gireceksiniz Trust Wallet'a, bunu kopyalayacaksınız. Bakın anlaşılmıştır umarım. ERC20'yi anladık. Adamlar şunu diyor size. ERC20 cüzdan adresinizi kaydedin. Peki bakın görmüştünüz burada diyordu kaydedin. Onu nasıl kaydediyorsunuz? Ama şu an bir önemi yok. Profil kısmına gelip arkadaşlar profil kısmına geldikten sonra CRT ERC20 tabanlıydı. Şu CRT cüzdan adresi gördüğünüz yere daha deminki Ethereum adresinizi yapıştıracaksınız. Daha sonra kayıt işlemini tamamlayacaksınız. Burası bu şekilde anlaşılmayan herhangi bir kısım olduğunu düşünmüyorum. Evet, ERC20 cüzdan adresini arkadaşlar kaydettik. Çekim yaparken ne yapacaksınız? Hemen ben şunu bir Türkçe İngilizceye çevireyim arkadaşlar. Evet, şöyle bir çevirelim. Şuradan bakın. Convert kısmı. Convert kısmına geleceksiniz. Evet, ben de olmadığı için gösteremeyeceğim. Mesela elinizde ne birikti arkadaşlar? Örnek veriyorum. Ben de Ethereum birikti. Ethereum'a tıkladınız. Neye dönüştüreceksiniz? Adam bunu istiyor sizden, CRT'ye. Bakın elimdeki 0.082 Ethereum 38.73 tane CRT yapıyormuş. Bunları dönüştürün diyor adam. Tek tek diyor hepsini dönüştüreceksin diyor. Bakın ne kadar varsa. Mesela Bitcoin var. Bitcoin'e tıkla, onu da dönüştür. Bakın Bitcoin şu kadar yapıyormuş. Hemen LTC'yi dönüştürsek. 36 tane yapıyormuş o da. 0.45 LTC 36 küsür CRT yapıyormuş. Ama bunu yapacak mısınız? Yapmayın arkadaşlar. İsteyen yapsın ama ben yapmamanızı tavsiye ediyorum. Belki eski ödeme yöntemine geçer arkadaşlar adamlar. Ne yaparız? Hepsini ayrı ayrı çekeriz. Bunu düşünmemiz gerekiyor. Peki eğer CRT'ye dönüştürürseniz bazı arkadaşlarım şunu düşünebilir. Çünkü bu da çok sorulu. Ben CRT'ye dönüştürüp çekmek istiyorum. Nasıl çekeceksiniz? Hemen gene Trust Wallet üzerinden anlatayım arkadaşlar. Şöyle. Bakın Trust Wallet'a girdiniz. Daha demin dediğim gibi Ethereum adresinizi kaydedip arkadaşlar, Ethereum adresinizi kaydedip çekim yaptığınız anda bu cüzdana ödeme gelir. Ama cüzdana girdiğiniz zaman ödemeyi göremeyebilirsiniz. O yüzden cüzdandaki CRT coin aktif etmeniz gerekiyor. Onu nasıl aktif ediyorsunuz arkadaşlar? Bakın dikkatli izleyin. Dual'de şurada bir şey var. CRT Smart Contract Adres. Bunu seçiyorsunuz. Bakın şu şekilde kopyalayın. Bunu kopyaladınız. Kendi hesabınızdakini kopyaladınız arkadaşlar. Hepsi aynı galiba. Yanılmıyorsam aynıydı. Sonra geldiniz buradan Trust Wallet'a. Cüzdana geldikten sonra bakın aşama aşama gösteriyorum. Şu an bir şey yok. Cüzdanın iç görünümünü açmışım. İleri basıyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu 1486 dolar yazıyor. Bakın bunun sağ tarafında üstte iki tane çizgi var. Mouse'la gösteriyorum. Buraya tıklayın bir kez.
Tıkladıktan sonra bakın tokenleri ara diye bir kısım çıktı. Buraya daha demin kopyaladığınız adresi yapıştırın. Bakın yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra ne çıktı arkadaşlar? Dikkatinizi çekiyorum burada. Kryptonis CRT çıktı. Bakın adamların tokeni çıktı. Altında DRC20 yazıyor. Şu an kapalı durumda. Bir sonraki görsele bakalım. Bakın açık hale getirdim. Sonra tekrar ileri bastım. Cüzdanın en altına inerseniz bakın Kryptonite buraya eklendi. Çekim yaparsanız nasıl yapıyorduk çekimi? Ethereum adresini kaydediyorduk. Çekim yaparsanız ödemeniz geldiğinde Ethereum olarak gelmiyor. Bakın dikkatli olun. Bunlar Ethereum'a bağlı zaten. Çekim yaptığınız anda Ethereum cüzdan adresinizi yazıp buraya Kryptonite olarak düşer. Minimum 100 dolar olacak ama. Yani 120-130 tane çektiğinizde hesabınıza düşecektir. Burayı söyledik. Hatta bakın size ispat yapayım. Kryptonite'e tıklayıp ala basarsanız buradaki adresin bakın Ethereum adresiyle aynı olduğunu göreceksinizdir. Anlaşılmıştır. CRT olarak çekmek isteyen arkadaşlarımız ne yapacakmış? Trust Wallet'taki arkadaşlar Ethereum adresini profil kısmına kaydederek çekim yapacak. Daha sonra da şu adresi alıp arkadaşlar Trust Wallet'ta ekleyip görecek orada yani çektiği CRT tokenlerini. Burası bu şekilde. Şimdi benim burada arkadaşlar sizlere tavsiyem ne olacak? Ben kesinlikle arkadaşlar dönüştürmeyeceğim. Bakın ben kendi fikrimi söylüyorum. Neden? Burada arkadaşlar borsaya girecek diyor adamlar. Borsaya girerse zaten çekerim arkadaşlar. Çekim 24 saatten kısa sürede olur. Çünkü adam size bir airdrop dağıtıyor aslında. Cebinden kuruş para çıkmıyor. Borsaya girerse ben zaten dediğim gibi istediğim anda onu borsaya gönderirim. Borsada arkadaşlar satarım. Neden satmıyoruz? Bir daha söyleyelim. Arkadaşlar dediğim gibi bu yeni ödeme sistemini beğenmezlerse adamlar, insanlardan tepki gelirse eski sisteme dönerler ve ben de bu sayede hiç arkadaşlar bunları sonuçta dönüştürürken fee ücretleri ödeyeceksiniz. Hem de yüksek meblağ alıyorlar. Ben eski sisteme dönerse bunları tek tek cüzdanlarıma çekmek istiyorum. O yüzden sizlere de kesinlikle burada çekmemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Benim yol haritam bu. Mağdur olduk. 3 senedir de ödeme alıyoruz arkadaşlar. Şimdi adamları kötülemek istemiyorum. Yani girenler inanılmaz kazandı. Zaten ana para 6-7 ayda çıkıyor. İlk zamanlar 5 ayda çıkıyordu. Çoğu insan kazandı. Sonradan girenler arkadaşlar kaybetti. Ama sistemler herkese kazandırmaz arkadaşlar. Bu babamızın çiftliği değil bunlar. Bunların hepsi kendi şeyi için çalışıyor, menfaat için. Ama Dual gerçekten büyük bir şirket olma yolunda ilerliyordu. Aslında iyi bir şirket ama daha büyük olma yolunda ilerliyordu. Ama bunları çok arkadaşlar zamansız yaptılar. İnsanları böyle krize sokarak, öyle söyleyeyim size. Ve ben bu durumdan şikayetçiyim. O yüzden yatırımlarınızı falan durdurun.
Yatırım yapmayın şu an. Birazcık arkadaşlar yatırım gelmezse bence adamlar geri adım atabilirler. Hatta şu ticket kısmına girip arkadaşlar adamlara mail atın. Günde bir kez mail atsanız belki yorulacaksınız. Ben atacağım arkadaşlar. Ne yazacağım ben buraya? Birçok insan mağdur oldu. Eski ödeme sistemine geçmenizi talep ediyoruz. İsterseniz anket yapın. Anket sonuçlarına göre eski sistem gelip gelmeyeceğine karar verin. Bu şekilde mailler atarsanız adamlar ne yapacak? Bakacak tepkiye göre belki eski sisteme geçecek. Geçmezse de arkadaşlar kapatıp giderler. Onu da belirteyim. Başka söylenecek herhangi bir şey var mı? Yok. Bir de şu çok geliyor. Şurayı göstereyim arkadaşlar sizlere. Bir saniye. Exchange. Şurayı bazı arkadaşlarım keşfetmiş. Arkadaşlar exchange sistemi var. Burada dönüşüm var. CRT'yi Ethereum'a, Litecoin'e dönüştürüp çekmek isteyen arkadaşlarım var. Arkadaşlar adamları salak sandınız herhalde. Adamlar zaten ödeme yapmıyor. Bu şekilde öder mi arkadaşlar? Yani sizin CRT'yi alacak, Ethereum'a dönüştürüp size gönderecek. Arkadaşlar kesinlikle öyle bir şey yok. Adamlar öyle o şekilde de ödemiyor. Adamlar şu an sadece CRT olarak ödeme alabilirsin diyor. Ben her şeyi anlattığımı düşünüyorum. CRT olarak çekmek isteyenlerin neye dikkat etmesi gerekiyor? İstemeyenlerin nasıl davranması gerekiyor? Bunların hepsinden bahsettik. Yine de sorularınız olursa gelip arkadaşlar bana Telegram'dan sorun, cevaplarım. Ama Allah rızası için arkadaşlar videoda bahsettiğim şeyleri sormayın. Bakın ben şunu anlamıyorum. Ben burada video çekiyorum. Bu videoya arkadaşlar bir saat emek verdim. Emin olun şu an size izlediğiniz için böyle bir sıkıntı yokmuş gibi geliyor da baştan sona. Benim videom arkadaşlar 15-20 dakikalık videomu izlemeye tenezzül etmeyen insanlara ben cevap vermemekte haklıyım aslında. Bu alakası yok. Bakın ego ile alakalı bir durum değil. Ben arkadaşlar emeğime bir saygı gösterildiğini görürsem ben o insanın zaten her türlü yardımı yaparım karşımdaki insana. Ama benim videomu 20 dakika izlemeyip arkadaşlar soru sorulması gerçekten üzüyor. Bir sistem tanıtıyoruz. Altına arkadaşlar ödeme kanıtını falan minimum çekimleri, minimum yatırımları hepsinden bahsediyorum. Videonun altına ilk gelen yorum şu. Kardeşim minimum çekim ne? Yani ben mining ile alakalı iki video çektim. Telegram'da sürekli paylaştım. Arkadaşlar gelen soru şu. Kardeşim minimum yatırım ya. Paketler ne kadar süreli? Minimum kar oranı ne? Yani bunlar sorulmasın arkadaşlar. Videoyu açın, bir şey izleyin arkadaşlar. Bakın burada hepsinin videosu var. Videolarda bahsediyorum zaten insanların en çok sorduğu şeylerden. Buradan açarsın mining'i. Videoyu izlesen zaten orada göreceksin benim her şeye değindiğimi. Bu şekilde herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin, bol kazançlar.